Bugün sizlerle kazanım kavrama testi 3'ü çözeceğiz. İlk sorumuza başlıyorum. Bir öğrenci fen bilimleri dersinde mikroskopla gözlem yapmaktadır. Gözlemlediği görüntü aşağıdaki gibidir. Öğrencinin bu gözlemi sonucunda yapmış olduğu yorumlardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Bu gözlemlenmiş görüntü ne?
Hayvan hücresi.
Evet, bu bir hayvan hücresi. Birinci o yüzden doğru. Hücre zarı çekirdek ve sitoplazma net olarak gözlemlenir demiş. Evet, burada çekirdeğimiz var, sitoplazmamız var ve hücre zarımız var. 2 de doğru. 3'te hücre duvarı bulunmaz diyor. Evet, hayvan hücresi olduğu için hücre duvarı bulunmuyor. Cevabımız D şıkkı. 2'de şekilde bir bitki hücresine ait bazı yapılar gösterilmiştir. Bu yapıların aşağıdaki özelliklerinden hangileri bütün bitki hücrelerinde aynıdır diye sorulmuş. Burada koful var, kloroplast var, hücre duvarı var. Bunlar arkadaşlar bütün bitki hücrelerinde aynı olan özelliği görevleri. Görevleri değişmiyor. Bütün hücrelerde aynı. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bulundukları hücrelerin görevlerine göre bazı organellerin sayısında farklılık görülebilir. Buna göre süt bezi, gözyaşı bezi ve tükürük bezi gibi yapılarda aşağıdaki organellerden hangilerinin sayısı diğerlerinden fazla olabilir diye sorulmuş. Süt bezi, gözyaşı bezi, tükürük bezi gibi yapılarımız salgı üreten organeller. Ve bizim salgı üretmemize yardımcı olan organelimiz hangisiydi? Golgi cisimciğiydi. O yüzden bu organelimiz sayısı değişkenlik gösterebilir. Süt bezi çok fazla üreten bir organizmada fazla olabilir. 4'te bir öğrenci kitapta gördüğü bir hücre resminin bitki ya da hayvan hücresi olduğuna karar vermek istiyor. Buna göre hücrenin ait olduğu canlı sınıfına karar vermek için yapılarından hangilerinin hücrede bulunma durumlarına bakmalıdır diye sorulmuş.
Hücre duvarı sadece bitki hücrelerinde bulunuyordu. O yüzden buna bakabilir. Mitokondri ortak, ribozom ortak, kloroplast da aynı şekilde bitki hücrelerinde bulunuyordu. O yüzden 1 ve 4 B şıkkımız oluyor. 5'e bakıyoruz. Canlı hücrede canlılık faaliyetlerini gerçekleştiren organel adındaki yapılar hücre sitoplazmasında bulunur. Aşağıdaki tabloda bazı organeller ve bunların hücre içindeki görevleri numaralanarak verilmiştir. Tablo incelendiğinde kaç numaralı satırda hata yapıldığı söylenebilir sorusu var. Bir de mitokondri enerji üretimini gerçekleştirir demiş. Evet, mitokondri enerji üretimini gerçekleştiriyor. Doğru. Ribozom protein sentezi yapar. Evet, ribozomun görevi protein sentezi yapmaktır. Golgi cisimciği maddelerin eğitimini sağlar demiş. Hayır, yanlış. Golgi cisimciği salgı görevi yapar. Maddelerin iletimini sağlar. Yanlış oluyor. Hatalı. Koful fazla besinleri ve atık maddeleri depolar demiş. Evet. Bu da doğru oluyor. Hata yapılan Golgi cisimciği 3 oluyor. Cevabımız C. 6'ya bakıyoruz. Hücre sitoplazması ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Birincide diyor ki hücreye şekil verir. Sitoplazma hücreye şekil veriyor mu? Hayır. Hücreye şekil veren hücre zarıdır. O yüzden bir yanlış. İki de çoğunluğu sudan oluşan yarı akışkan ve yarı saydam sıvıdır demiş. Evet. Hücre sitoplazması yarı akışkan ve yarı saydam bir sıvı. Yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organelleri üzerinde bulunur. Evet. Hücre sitoplazmasının görevi yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organelleri üzerinde bulundurması. O yüzden 2 ve 3 doğru oluyor. 7. soruda Efe bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olan bazı yapıları eşleştirme yaparak aşağıdaki gibi göstermiştir. Buna göre eşleştirilen yapılardan hangisinin adı aşağıda yanlış verilmiştir diye soruluyor. Bir numaralı olan yapımız hücrenin merkezinde yer alan çekirdek. O yüzden bir çekirdek doğru. 2 numaralı olan yapımız koful mu? Evet, koful. O da doğru.
Hatta şöyle üzerine çizeyim de doğru olanı yanlış istiyor ya bizden. 3 numaralıya hücre duvarı demiş. Hayır. Birisi bitki hücresi, birisi hayvan hücresi. Hayvan hücresinde gösterilen 3 numaralı yer hücre zarı iken bitki hücresindeki hücre duvarı. O yüzden yanlış oluyor. Cevabımız C şıkkı. 4'te mitokondri var yine. 8. soru. Aşağıda bir hücrede bulunan yapılar numaralanarak gösterilmiştir. Buna göre yapılarla ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bir de diyor ki aynı türden olan canlıların hepsinde eşit sayıda bulunur. Evet, birdeki yapımız ne? Kromozom. Aynı türden olan canlıların hepsinde eşit sayıda bulunuyor. 2 hücrenin yönetici moleküldür. Evet, DNA hücrenin yönetici moleküldür. 3 canlıların kalıtsal özelliklerini kontrol eder demiş. Evet, canlıların kalıtsal özelliklerini kontrol ediyor. D şıkkında ise birin sayısı canlının gelişmişlik düzeyini belirler demiş. Bir canlının kromozom sayısı onun gelişmişlik düzeyini belirlemiyor arkadaşlar. O yüzden D şıkkı yanlış. En gelişmiş canlı ne? İnsan oluyor arkadaşlar. Ve en fazla kromozom sayısına sahip olan canlı insan değil. 9. Bir öğrenci bitki ve hayvan hücrelerinin bazı özelliklerini karşılaştırarak aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Bu öğrenci çalışmasının doğru olabilmesi için tabloda aşağıdaki değişikliklerden hangisini yapmalıdır diye sorulmuş. A şıkkında diyor ki hayvan hücresinin hücre duvarını yok olarak yazmalıdır. Evet, bitki hücresinde hücre duvarı var. Evet, var demiş. Doğru yapmış. Hayvan hücresinde hücre duvarı yoktur. Ama burada var demiş. O yüzden yanlış yapmış. Hangisini yapmalıdır diye soruluyor zaten. A şıkkındaki gibi yapmalı. Tabloda bir canlıya ait yapı birimleri örnekleriyle verilmiştir. Bu örnekler en temel birimden karmaşığa doğru sıralanırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir diye sorulmuş. En temel birim derken aynı zamanda en küçük birimden bahsediyor. En küçük yapıdan en karmaşık, en büyük yapıya doğru bir sıralama yapacağız. En temel, en küçük birimimiz hangisi? Tabii ki hücre. Burada zaten örneklerine de bakacak olursak daha böyle küçük olan, gözle görünmeyecek kadar küçük olan hatta akyuvarımız var. O yüzden oradan da yola çıkarak 5'e diyebiliriz en temel birim. 5 ile başlayacak. B ve D şıkkını eliyoruz.
Daha sonra ise doku gelir. Hücreden sonra doku 3 olacak. Hücreden sonra doku, dokudan sonra ise organ gelir. Organdan sonra sistem, sistemden sonra ise organizma gelir. En geniş kapsamlı olan organizmadır. Yani hangi şıktaki gibi oluyor? A şıkkındaki gibi oluyor. 11. soruya bakıyoruz. Verilen yapı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada ne var? Bir kromozomumuz var bizim. Bilgilere bakıyoruz. Bir türün bütün bireylerinde eşit sayıda bulunur demiş. Evet, bir türün bütün bireylerinde eşit sayıda bulunuyor. Mesela insanda 46 kromozom bulunuyor. Farklı türden canlılarda eşit sayıda bulunamaz demiş. Arkadaşlar bazen genetik sorunlar oluşabiliyor ya da mutasyon sonucu insanların ya da başka bir canlının kromozom sayısında bir değişiklik olabiliyor. O yüzden farklı türden canlılarda eşit sayıda bulunma ihtimali olabiliyor. O yüzden yanlış diyemeyiz. Bu bulunamaz diyemeyiz. Yanlış olur. Temel yapısını oluşturan molekül DNA'dır. Canlıların kalıtsal özelliklerini taşır. B şıkkımız yanlış oluyor. Şimdi şuradan ikinci sorumuza geçeceğiz. Ay, ikinci testimize geçeceğiz. Tekrardan açayım. Burada tam gözükmüyor. Bunu burada nasıl kaldırıyorduk? Onu ayarlayamadım. Şuradan hemen açıyorum. Kazanım kavrama testi 4'e bakıyoruz.
İlk soruda demiş ki, görselde tek hücreli bir canlı olan amip ile yapılmış iki deney verilmiştir. Verilen bu deneyler aşağıdaki hipotezlerden hangisini desteklemez diyor. Birinci deneyimizde ne olmuş? Sitoplazmamız var. Kesiliyor. Çekirdeğin olduğu bir kısmı ayrı ve çekirdeğin bulunmadığı bir kısmı var. Çekirdeğin bulunmadığı kısmı ölüyor. Daha sonra sitoplazma büyüyor ve iki hücre oluşuyor. Amip bölünebiliyor. İkinci deneyde ise çekirdek ve sitoplazma ayrılmış. Ayrı ayrı kaldığı zaman ikisi de ölmüş. Hangisini desteklemez diyor. A'da diyor ki çekirdek olmadan hücre büyüyemez. Çekirdek olmadan hücre büyüyemez. Evet, burada çekirdek olmayan yapı ölmüş. Büyüyememiş. Bu destekliyor. B'de sitoplazma büyümeden hücre bölünemez demiş. Sitoplazma büyümeden hücre bölünemez. Evet, sitoplazma büyüyor, daha sonra bölünüyor. Çekirdeğin yaşaması için sitoplazmaya ihtiyaç vardır demiş. Evet, çekirdeğin yaşayabilmesi için sitoplazmanın da olması gerekiyor. Ayrı kaldığı zaman ölüyorlardı. D'de hücre bölünmesi için çekirdek varlığı yeterlidir demiş. Hayır. Çekirdek tek başına hücre bölünmesine sebep olamıyor. Ölüyor. O yüzden D şıkkı. İkinci soru. Aşağıda bazı epitel dokular ile ilgili bilgi verilmiştir. Epitel doku ile ilgili verilen bilgilerin ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Burada hangi bilgiler verilmiş? Mide iç yüzeyindeki epitel doku deridekinden farklıdır demiş. Akciğerdeki epitel doku midemizdekinden daha yassıdır demiş. Kurbağa derisindeki epitel doku yılan derisindeki epitel dokudan daha serttir demiş. Bu bilgilerin hepsinin ortak noktası hangi şıkta var diye soruluyor. A şıkkında bulunduğu yere göre farklılık gösterir demiş. Evet, bunların ortak noktası olur mu bu şık? Olabilir. B'ye bakacak olursak D'de bulunan epitel doku canlılara göre farklılık gösterir. Hepsi için ortak bir nokta değil. Çünkü burada deri ve başka bir organda bulunan epitel doku kıyaslanırken burada iki farklı canlı var. Yapısında farklı özellikler gösteren parçacıklar bulunur. Hayır, bu da ortak bir nokta olamaz. Canlıların epitel hücreleri tamamen farklıdır. Bu da olmaz zaten. A şıkkımız olur.
Görselde bir hücredeki salgılama olayı şematize edilmiştir. Oluşan salgı kesesi hücre zarı ile birleşip salgılar hücre dışına atılır. Bu olay sırasında hücre enerji harcamış olur. Verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Salgı oluşumunu sağlayan organel sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş. Zaten direkt yanlış şıkkımızı bulmuş olduk. Yani salgı oluşumunu sağlayan organelimiz neydi? Golgi aygıtıydı ve sadece hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Bitki hücrelerinde de bulunuyor. Bu yanlış oluyor. 4'e bakalım. Canlı vücudundaki organizasyonun bir kısmı ile ilgili şema aşağıda verilmiştir. Verilen şemadaki numaralanmış kısımlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. A'da 1 ve 2 aynı görevi yapıp aynı organda bulunurlar demiş. Kesin bir doğruluğu yoktur. B'de 3 bulunduğu sistemde her zaman bir tanedir. Böyle bir bilgiye de ulaşamayız bu görsele bakarak, şemaya bakarak. 4 bütün canlılarda bulunur demiş. Yine aynı şekilde bu şemaya bakarak kesin bir yargıya varamayız. D'de ise 4 birden fazla sayıda 3'ün birleşmesini oluştur. Evet, 3'ler bir araya gelerek 4'ü oluşturmuş şemaya bakacak olursak. O yüzden D şıkkı doğrudur diyebiliriz. 5'te sinir hücreleri ve düz kas hücreleri ile ilgili araştırma yapan bir öğrenci aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz diyor. Çekirdekleri aynı genetik yapıya sahiptir. Evet. Sitoplazmalarını çevrilen yapı ortaktır. Evet. Organel sayıları birbirine eşittir. Böyle bir yargıya ulaşamayız. Farklı olabilir çünkü. Yönetim merkezleri aynıdır. Cevabımız C şıkkı oluyor. 5'e bakıyoruz. Bir bilim insanının iki farklı mikroskopta incelemiş olduğu yapıların görselleri aşağıda yer almaktadır. Verilen görsellerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Burada bir hayvan hücresi var. Burada da bir bitki hücresi var. Hatta soğan zarının incelenmesi olabilir bu. Bu bir bitki hücresi, bu da hayvan hücresi. Söylenemez demiş. Benzer fakat farklı sayıda organel bulundururlar. Evet. Benzer olabilir ama farklı sayıda organel bulunduruyorlar. Aynı dokuda görev alan farklı hücrelerdir diyemeyiz. Aynı dokuda görev almıyorlar. Sonuç olarak birisi hayvan hücresi, birisi bitki hücresi. Canlıya ait kalıtım materyallerini barındırırlar. Evet. Birbirinden farklı organellere sahiptirler. Evet. B şıkkı söylenemez.
7. Bir canlıyı oluşturan hücre, doku, organ, sistem ve organizma K, L, M, N ve O harfleriyle gösterilmiştir. Bunlarla ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi büyükten küçüğe sıralandıklarında en küçüğü M değildir diyor. Yani M hücre değildir diyor. En küçüğü hangisiydi? Hücreydi. M hücre olmayacak. Hücreden daha büyük bir şey olacak. L aynı işlevi yapmak üzere farklılaşıp birleşen hücrelerden meydana gelen ilk yapıdır demiş. Yani ilk yapı ise aynı işlevi yapmak üzere farklılaşıp birleşen hücrelerden meydana gelen ilk yapıdır diyorsa ne olabilir? Mesela doku olabilir ilk yapı dediği için. O yüzden L'ye doku diyebiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. L organdır demiş. Hayır, yanlış. M, L'den daha büyüktür demiş. M ne diyor? Büyükten küçüğe sıralandığında en küçüğü değil diyor. Yani hücre değil diyor. Doku da burada L olduğuna göre doku da olamaz. Yani hücre ve dokudan daha büyük bir yapı olması gerekiyor. M, L'den daha büyüktür diyor. Bu yüzden doğru oluyor. Çünkü geriye zaten bunlar kalıyor. L de küçük bir yapı olduğuna göre daha büyük olması gerekiyor. 8'e bakıyoruz. Şekilde bazı hücrelerde bulunan yapılar numaralanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi numaralanan yapılardan biri değildir demiş. Bakıyoruz. Burada 3 numaralı yapımıza bakalım mesela direkt ne? Çekirdek. Çekirdek var. Sonra bu neydi? Mitokondri mi, ribozom mu? Mitokondri. 1 numaralı yapımız mitokondri. Mitokondri de var. 4 numaralı yapımız ne olabilir? Golgi olabilir, koful olabilir. 2 numaralı yapımız ribozom. Ama C şıkkında kloroplast diyor. Bu bir bitki hücresiydi. Bu da hayvan hücresiydi. Kloroplast hem bitkide hem hayvanda bulunuyor mu? Hayır, bulunamıyor. Sadece bitki hücresinde bulunuyor. O yüzden buradaki yapılardan biri olamaz.
Evet, 9'a bakıyoruz. Hücre ile ilgili çalışmalar mikroskopun icadıyla başlamıştır. Boşluktan ibaret olduğu düşünülen hücrelerin daha da küçük canlı yapılardan oluştuğunu göstermiştir. Aşağıdaki şekilde farklı mikroskoplar ve çıplak gözle yapılan gözlemlerin sonuçları boyutlarına göre sıralanmıştır. Verilenlerden hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Elektron mikroskobu atom virüs aralığını gözlemleyebiliyormuş. Işık mikroskobu kloroplast balık yumurtası aralığını, çıplak göz ise balık yumurtası ve insan aralığını görebiliyormuş. Bir de diyor ki canlı yapıları ile ilgili bilimsel bilgiler kesin değildir, zamanla değişebilir. Evet, zamanla bu bilgilerin değişebileceğini görmüşüz bu bilgiye göre. İki de teknolojinin ilerlemesi canlı yapılarının ve işlevlerinin daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır diyor. Evet, bu da doğru. Üçte elektron mikroskobu ışık mikroskobuna kıyasla daha fazla büyütme yeteneğine sahiptir demiş. Evet, elektron mikroskobu bu aralığı görebiliyorken ışık mikroskobu ise bu aralığı görüyordu. Yani daha küçük yapıları da görebiliyor elektron mikroskobu. 1, 2, 3 doğru ulaşılabilir diyoruz. 10. soru, son sorumuz. Aşağıda hayvan ve ilkel bitki hücresine ait modeller verilmiştir. Model üzerinde verilen geometrik şekiller organelleri temsil etmektedir. Organeli temsil eden şekillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Burada bir tane hayvan hücremiz var, bir tane de bitki hücremiz var. Bunu buradaki hücre duvarına ve hücre zarına bakarak anlayabiliyoruz. Bizden aslında istenilen şey şu. Burada farklı olan ne var? Bitki hücresinde bulunmayıp yıldızımız var. Burada da altıgenimiz var. Bu ikisinin kesinlikle olabileceği bir şey. Kesinlikle doğrudur demişim gibi. Olabileceği bir şıkkı istiyor bizden. Yani yıldızın hayvan hücresinde olduğu için ne olması gerekiyor? Sentrozom olması gerekiyor. Altıgenin ise sadece bitki hücresinde olduğu için kloroplast olması gerekiyor. Şıklara bakacak olursak D şıkkımızda yıldız, sentrozom, altıgen, kloroplast olmuş. Yani cevabımız D şıkkı.